Sevgili gençler, hoş geldiniz. 128. sayfa Türkçe kitabımız, konumuz duygularımız. Tamamen orijinal, özgün, ben yazdım arkadaşlar cevapları ve yazıları. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sırasıyla bütün sayfaları vereceğim teker teker. Tabii siz de hangi ildesiniz, kaç yaşındasınız, adınız nedir, hangi takımı tutuyorsunuz? Şu ana kadar Fenerliler önde gidiyor. Bakalım Galatasaraylılar, Beşiktaşlılar Fenerlileri yakalayabilecek mi? En çok hangi takımı tutan var yorumlara yazınız. İki tane hazırlık sorumuz var arkadaşlar. Hangi durumlarda kendinizi mutlu edersiniz, hissedersiniz ve günlük yaşamınızda en çok hissettiğiniz duygular nelerdir diyor. Birinci soru, hangi durumlarda kendinizi mutlu hissedersiniz? Bir de şu var arkadaşlar. Soruların cevabını kısa yazmamı rica ediyorsunuz. Çok fazla yorum geldi. Uzun yazdığımı söylüyorsunuz. Ben de mümkün olduğu kadar bundan sonra kısa yazacağım. Sizi mutlu etmek, çabucak bitirebilmeniz için ödevinizi. Sizler de tabii istekleriniz, herhangi eleştiriniz varsa yorum kısmına yazın. Burada olduğu gibi yerine getiririm. Hangi durumlarda mutlu hissediyorsunuz? Ben şöyle yazdım. Sevdiğim insanlarla vakit geçirdiğimde ve hoşuma giden etkinlikler yaptığımda mutlu hissederim. Değil mi? Veya takımım kazandığında diyebilirsiniz. Arkadaşımla oyun oynadığımda, bilgisayar oyunu oynadığımda, futbol oynadığımda bunu yazabilirsiniz. Ben bu kadar yazdım. Sevdiğim insanlarla vakit geçirdiğimde ve hoşuma giden etkinlikler yaptığımda mutlu hissederim. İkinci soru. Günlük yaşamınızda en çok hissettiğiniz duygular nelerdir? Yine kısaca, günlük yaşamımda en çok mutluluk, heyecan ve merak duygularını hissederim. Neymiş? En çok mutluluk duygusunu, heyecan duygusunu ve merak duygusunu hissederim şeklinde yazdım. 3 tane duygu arkadaşlar. Hazırlık sorularımız bu kadar. Şimdi bundan sonra 131. sayfada 6 tane sorumuz var arkadaşlar. Metine uygun, Duygularımız adlı metine uygun 6 tane sorumuz var. Siz bunu bitirin, ben onu hazırlıyorum. Hemen oraya gelip onları da beraber cevaplayalım. Evet sevgili gençler, geldik 131. sayfaya. 131. sayfada birinci etkinliğimiz var. 6 tane sorumuz var. Metne göre sözlü olarak cevaplamamız isteniyor. Tabii sizden daha önce videomu beğenip yorum yazmanızı, hangi takımı tutuyorsunuz bir anket yapıyorum. Fenerliler mi, Beşiktaşlılar mı, Galatasaraylılar mı daha çok? Onu yazarsanız yorum kısmına çok sevinirim. Bir de istediğiniz herhangi bir konu ya da soru var mı? Yazılı sorusu, konu anlatımı ve etkinlik, onu da yazarsanız sizlere yardımcı olacağım arkadaşlar. Adınızı ve yaşadığınız şehri de yazmayı unutmayın lütfen. Birinci etkinlikte 6 tane soru var. Kısa yazmamı istiyorsunuz yorumlarda sürekli. Uzun yazdığımı söylüyorsunuz. Ben de mümkün olduğu kadar bundan sonra etkinliklerinizi, cevaplarınızı mümkün olduğu kadar kısa yazacağım. Sizi sevindirmek için her şeyi yapacağım arkadaşlar. Başarınız için ben uğraşıyorum. Siz de yorum yazarak, videomu beğenerek bana yardımcı olursanız sevinirim.
Yazar duyguları nasıl tanımlamıştır? Birinci soru, duyguların yaşadığımız durumlara karşı hissettiğimiz içsel haller olduğunu söylemiştir. Ayrıca soruların cevapları tamamen bana ait, bir yerde kopya değil, rahatlıkla yazabilirsiniz korkmadan. İkinci soru. Metnin konusu hangi duygusal durumlar üzerine açıklanmıştır? Evet, çok basit ve kısa bir soru yine. Ve cevabı da çok kısa. Mutluluk, üzüntü, şaşkınlık, korku ve öfke gibi duygular üzerinden kurulmuştur, açıklanmıştır pardon. Evet, mutluluk, üzüntü, şaşkınlık, korku, öfke gibi duygular üzerinde açıklanmıştır metnin konusu sevgili gençler. Siz isterseniz kısaltabilirsiniz. Siz istediniz, ben de kısa yazıyorum. Memnunsanız bu kadar kısalığından devam edeceğim. Yorumlara yazın arkadaşlar. Yok, daha mı uzun yazmam istiyorsanız daha da uzun yazabilirim. Üçüncü soru. Duyguların yönetilmesinin önemi nedir? Evet, duygularımızı yönetmek iletişimimizi güçlendirir ve sorunları çözmemizi kolaylaştırır şeklinde yazdım kısaca. Dördüncü soru. Yazar duygularımızı nasıl ifade etmemiz gerektiğini neden önemli bulur? Duygu ifade etme şekli çok önemlidir. Yazar da bunu önemli buluyor. Peki neden önemli bulmuş? Doğru ifade etmenin yanlış anlaşılmaları azalttığını ve iletişimi geliştirdiğini belirtir. Evet, doğru ifade yanlış anlaşılmaları azaltır gerçekte. Bu çok önemlidir. Bir şeyi bağırarak söylemek karşıdaki insana farklı hissettirir. Gülümseyerek söylemek farklı hissettirir, değil mi? Bu çok önemli. 5. Bakalım. Metindeki çocuk örneği hangi duyguyu anlatmaktadır? Evet, korku duygusunu anlatmaktadır. İstek size kısa cevap. Siz istediniz. Ben kısa cevap veriyorum. Ne yapayım? Siz istediniz. Hadi bakalım. 6. Sonuç bölümünün metne katkısı nedir? Sonuç bölümünün metne şu katkısı var. Duygularımızı tanımanın ve doğru yönetmenin yaşamı kolaylaştırdığını vurgular. Evet, o kadar basit. İlk 6 soruyu bitirdik. Şimdi metnin konusunu ve ana fikrini yazmaya geldi sıra sevgili gençler. İkinci etkinlik. Duygularımız adlı parçanın ana metninin konusu duygular ve duyguların doğru yönetilmesi. Evet, metnin konusu duygular ve duyguların doğru yönetilmesi. Metnin ana fikri ise duygularımızı tanıyıp doğru şekilde ifade etmek ve yönetmek, iletişimimizi ve yaşam kalitemizi arttırır. Ana fikir de bu. Duyguları tanıyıp doğru şekilde ifade edersen, doğru yönetirsen iletişim ve yaşam kalitenizi arttıracaktır diyor metnin ana fikri. Geçelim. B. Metnin konusunu ve ana fikrini belirlerken nelere dikkat ettiğini söyleyiniz. Ben metnin konusunu ve ana fikrini belirlerken bakın şunlara dikkat ettim.
1. Metnin en çok hangi durumda veya kavramdan bahsettiğine baktım. Evet, konusu nasıl belirlenir? En çok hangi durumdan veya hangi kavramdan bahsediyorsa metnin konusu odur sevgili gençler. Metnin ana fikri peki? Yazarın vermek istediği temel mesaj. Temel mesajı ve metnin sonunda yapılan vurguya dikkat ettim. Neydi arkadaşlar metnimizin ana fikri? Duygularımızı tanıyıp doğru şekilde yönetir isek, doğru şekilde ifade edersek iletişim problemlerini ortada kaldırır, yanlış anlaşılmayı engellerdi değil mi? Metinin ana fikri. İşte mesaj vermek istediği temel mesajı ve metnin sonunda yapılan vurguyu dikkate aldım. Siz nasıl yaparsınız bilmiyorum. Yorumlara bekliyorum. Evet sevgili gençler, geldik 131. sayfanın cevaplarına. Türkçe kitabımızın 131. sayfası 3. etkinlik. Bir metin verilmiş merhametli olmak adına. Burada yeşil kutucuk, mavi kutucuk ve kırmızı kutucuklar var. Bu kutucukların içinde sorular var. Yanındaki aynı renk paragrafı okuyarak aynı renk içindeki kutucuğundaki soruyu cevaplamamız isteniyor. Ben sizler için çok güzel ve mümkün olduğu kadar kısa yapmaya çalıştım. Kısa cevap istiyorsunuz. Haklısınız. Mümkün olduğu kadar kısalttım arkadaşlar. Şimdi birinci yeşil kısmı okuduğumuzda bu bölümde bazı yazarın ne ile ilgili, yazının ne ile ilgili olduğu anlaşılmakta mıdır? Bu yazının konusu nedir diyor. Evet, şurada evet yeşil kutucuk. Evet, bu bölümde yazının ne ile ilgili olduğu açıkça anlaşılmaktadır. Metin merhametli olmanın, siz burayı yazmak zorunda değilsiniz buraya kadar arkadaşlar. Şunu yazın sadece. Metin merhametli olmanın ne olduğu ve neden değerli olduğu üzerine yazılmıştır. Evet, bununla ilgili bir yazıdır. Metnin merhametli olmanın ne olduğu ve neden değerli olduğu üzerine yazılan bir metin. Peki yazının konusu nedir? Merhamet duygusunun insan hayatındaki önemi veya merhametin anlamı ve değeri. Yazının konusu da budur sevgili gençler. Şimdi geçiyoruz mavi kutucuğa. Mavi kutucukta ise evet, bu bölümde verilen açıklamalar ve örnekler merhamet kavramının daha iyi anlaşılmasını sağlamıştır. Kutucukta ne diyor? Daha iyi anlaşılmasını sağlamış mıdır diyor. Verilen açıklama ve örnekler. Evet, daha iyi anlaşılmasını sağlamıştır. Bir de hangi örneklerin verildiği soruluyor kutucukta. Hangi örnekler verilmiştir? 3 örnek verilmiş biliyorsunuz. Sokakta üşüyen bir sokak kedisi, yardıma muhtaç bir yaşlı, kardan eğilmiş bir fidan örnekleri veriliyor değil mi arkadaşlar? Orada evet, mavi kutucuğumuzu da yaptık. Kırmızı kutucuğa geçelim mi? Hani kutucuk nedir demeyin. Bakın şurada şu yeşil, şu mavi, şu kırmızı kutucuk. Şimdi kırmızı kutucuğa geçiyoruz. Kırmızı kutucuk.
Evet, bu bölümde yazar yazıyı yazma amacını dolaylı olarak belirtmiştir. Ne diyor orada? Yazıyı hangi amaçla yazıldığı anlaşılıyor mu diyor. Evet, dolaylı olarak anlaşılıyor. Peki yazarın amacı neydi burada arkadaşlar? 3 tane amacı var. Mümkün olduğu kadar kısalttım, kızmayın. Bu kadar kısaltabildim. Merhametin insanlık için vazgeçilmez bir değer olduğunu vurgulamak. Evet, amacı, birinci amacı bu. İkinci amacı bu duygunun korunması ve yayılması gerektiğini hatırlatmak. Üçüncü amacı insanları merhametli davranmaya teşvik etmektir. Evet, yazarın amacı budur arkadaşlar. Kırmızı kutucuğun cevabı da bu şekilde. Şimdi geçelim bir sonraki sorumuza. Ne diyor? Burayı bitirdik arkadaşlar diğer sayfada. Şimdi B. Metinde bir olay mı bir düşünce mi anlatılmaktadır? Bunu nereden anlıyorsunuz? Arkadaşlar bir olay yok. Kesinlikle metinde bir düşünce anlatılmaktadır. Bunu da nereden anlıyoruz? Çünkü bir olayda yer, zaman ve kişi olur. Metinde yer, zaman ve kişi çünkü öyle bir hikaye örgüsü bulunmamasından dolayı anlıyoruz değil mi? Bunu nereden anlıyorsunuz diyor çünkü. Evet, bunu nereden anlıyorsunuz? Bunu olay, zaman, yer veya kişilerin oluşan bir hikaye örgüsünün bulunmamasından anlıyoruz. Hikayede yer, kişi ve zaman yok. Onun için anlıyoruz ki bu bir düşünce arkadaşlar, bir olay değildir. C seçeneği. Okuduğunuz metnin 3 paragraftan oluşmaktadır. Birinci paragraf giriş, ikinci paragraf gelişme, üçüncü paragraf sonuç bölümlerini oluşturmaktadır. Siz de duyularımız. Duyularımız neydi arkadaşlar? Bu konudan bir önceki konumuzdu. Duyularımız adlı bir parça vardı. İşte onu soruyor size. Bir önceki parçanın giriş, gelişme ve sonuç bölümlerini söyler misiniz diyor. Tabii ki ben bunu sizin için yaptım. Bakalım neymiş? Evet, geçtik buraya. C seçeneğinin cevabı. Evet. Duyularımız adlı parçanın giriş bölümü, duyularımız belirli bir durumla karşılaştığımızda aklımızda canlanan yazısıyla başlayan bölümdür arkadaşlar. Birinci bölüm budur. Yani giriş bölümü en baştaki paragrafta diyebilirsiniz. Duyularımız belirli bir durumla karşılaştığımızda aklımızda canlanan düşünceler yazısıyla başlayan dersiniz, yazarsınız. Ve ikinci paragraf ise yani gelişme bölümü bebekler ve küçük çocuklar ile başlayan paragraf arkadaşlar. Bebekler ve küçük çocuklar duygularını yüz ifadeleri ya da gülmek, sarılmak, ağlamak gibi tepkilerle gösterirler. Başlıyor. Şunu yazmanız yeterli. Bebekler ve küçük çocuklar cümlesiyle başlayan paragraf dersiniz. Gelişme bölümü bebekler ve küçük çocuklar.
Yazısıyla başlayan paragraf. Sonuç bölümü ise sevgili gençler şununla başlıyor. Önemli olan hislerimize yol açan nedenleri bularak yazısıyla başlayan kısım ise Duygularımız adlı parçanın sonuç kısmını meydana getiriyor. Evet, önemli olan hislerimize yol açan nedenler başlayıp devam eden paragrafta sonuç bölümünü oluşturuyor. Evet, bunu çünkü bu şekilde vermek zorundaydım paragraflar arkadaşlar. Nerede başladığı önemli sizler için. Evet, 3. bölüm önemli olan hislerimizle başlayan bölümde başlıyor. İkinci bölüm yani gelişme bölümü bebekler ve küçük çocuklar yazısıyla, cümlesiyle başlayan paragraf. Giriş bölümü de zaten giriş en baş arkadaşlar. Duyularımız belirli bir durumla karşılaştığımızda aklımızda canlanan yazısıyla başlayan durumdaki bölüm giriş bölümüdür. Evet, bu sayfayı bitirdik arkadaşlar. Bakalım başka bir şey olmasın. Evet, bu sayfayı bitirmişiz. Bir sonraki sayfada görüşelim. Siz bunu yazın, bitirin. Şöyle, evet, bitirin. Bir sonraki sayfada buluşalım. Türkçe kitabımızın 132. sayfasına geldik. Merhamet adlı parçalamamızın etkinlikleri var. 4. etkinlik sırada sevgili gençler. Şöyle diyor, tabi bana ait tamamen kopya değil, rahatlıkla kullanabilirsiniz. Takımınızı yazarsanız adınızı ve şehrinizi, hangi şehirde beni takip ediyorsunuz sevinirim, merak ediyorum. Bakalım Galatasaraylılar mı çok, Fenerliler mi? A. Düşünceyi geliştirme yollarıyla ilgili aşağıda verilen örnek cümleleri okuyunuz. Siz de merhametli olmak metninden düşünceyi geliştirme yollarına birer örnek cümle yazınız. Birinciye tanımlamaya şunu yazdım sevgili gençler. Şunu kırmızı yapalım. Evet. Tanımlamaya şu örneği yazdım. Merhamet insanın derin duygularından biridir ve başkalarına karşı şefkat ve anlayış göstermesini sağlar. Bu merhametin tanımlama şekli cümle. Örneklendirme. Sokakta üşüyen bir sokak kedisine yardım etmek merhametin somut bir örneğidir. Kısa, siz kısa istiyorsunuz. Ben de mümkün olduğu kadar cevapları kısa yazmaya çalışıyorum arkadaşlar. Benzetmeye örnek. Merhamet içimizdeki en değerli duygu gibidir. Evet. Benzetme var. Tıpkı bir güneşin dünyamızı aydınlatması gibi burada merhamet güneşin aydınlatılmasına benzetilmiş. Karşılaştırma. Merhamet sevgiye kıyasla daha çok başkalarının acılarını anlama ve onlara yardım etme odaklıdır. Bu şekilde yaptım arkadaşlar karşılaştırmayı da.
Siz kısa istediniz, sürekli kısa cevap istiyorsunuz. Ben de mümkün olduğu kadar artık kısa yazacağım. Sizi üzmeyeceğim. Çabuk bitiresiniz. WhatsApp gruplarınızda paylaşın arkadaşlarınızla. Onlar da yapsın arkadaşlar ki beraber hızlıca online oyun oynayabilirsiniz. Evet, ben B seçeneğine gidiyorum. Siz bunu durdurup yazabilirsiniz. B seçeneğinde, pardon, 5. etkinliğe gelmişiz. 5. etkinlikte isimleri her zaman görebildiğimiz, dokunabildiğimiz varlıklara mı verilir? Neden? İsimler her zaman görüp dokunduğumuz varlıklara verilmez arkadaşlar. Zaten ne dedim burada? Hayır dedim. İsimler her zaman gördüğümüz, dokunduğumuz varlıklara değildir. Çünkü bazı isimler soyuttur. Örneğin sevgi bir isimdir ama soyuttur, değil mi? Mutluluk soyut bir şeydir ama görüp dokunamıyoruz ama bir isimdir. B. Merhamet kavramını duyu organlarımızla algılayabilir miyiz? Niçin? Hayır, merhamet kavramını hayır algılayamayız dedik. Çünkü merhamet kavramı soyuttur. Soyut bir isim olduğu için bunu kavrama şansımız yok. Duyu organlarımızla tabii ki kavrayamayız. Sadece düşünebiliriz biz onu. C. Dinlediğimiz metinde duyu organlarında algıladığımız ve algılamadığımız isimleri bularak yazınız diyor. Algıladığımız isimler, yani somut isimlerdir bunlar arkadaş. Algılanabilen somut isimler. Yani 5 duyu organımız herhangi biriyle algılıyorsak bu somuttur. Güneş, ses, koku, çiçek, rüzgar. Bunları duyu organlarımızla algılıyoruz değil mi? Güneşi gözümüzle görüyoruz, sesi kulağımızla duyuyoruz, kokuyu burnumuzla hissediyoruz, çiçeği yine gözümüzle görüyoruz, rüzgarı derimizde hissediyoruz. Yani herhangi bir duyu organımızla algılıyorsak bu somuttur. Duyu organlarımızla algılayamadığımız isimler, yani soyut isimler nelerdir arkadaşlar? Algılayamadıklarımız mutluluk, sevgi, korku, merak. Bunlar da soyuttur sevgili gençler. Algılayamayız bunları. Evet, 5. etkinliğimiz 132. sayfayı bitirdim. Siz de bitirin. Hadi bakalım 133'e gelin. Evet sevgili gençler, geldik 133. sayfa Türkçe kitabımızın 133, 6 ve 7. etkinliklerimiz var. Şimdi burada 6. etkinlikte aşağıda isim kartları verilmiş arkadaşlar. Bunu seçiniz. Seçtiğiniz kartlarda yazılı olan isimlerin tür özelliğine uygun olarak kullandığınız kısa bir konuşma yapınız. Sizin için yaptım ben bunu. Neleri seçtim? Köpek seçtim arkadaşlar. Bilgisayar seçtim. Öbürü hangisiydi? Sevgi.
Sevgi, bilgisayar ve köpek isimlerini seçtim. Sizlere mümkün olduğu kadar kısa, siz kısa konuşma seviyorsunuz arkadaşlar. Israr ediyorsunuz kısa konuşma yapın diye. Ben de sizler için kısa bir konuşma hazırladım şu şekilde. 3 isim kartı seçme ve kısa konuşma yapma başlığımı koydum, A seçeneği. Şu isimleri seçiyorum. Bilgisayar somut, sevgi soyut isim, köpek ise cins isim. 3 tane farklı. Biri soyut, biri somut, biri cins isim arkadaşlar. Konuşma metnini mümkün olduğu kadar kısa tuttum. Şu konuşma. Bugün sizlere bilgisayar, sevgi ve köpek hakkında konuşacağım. Bilgisayar, dokunabileceğimiz için somut bir varlıktır. Sevgi ise görünmeyen fakat hissedilen soyut bir kavramdır. Köpek ise aynı türden birçok örneği olan cins isimdir. Bu üç ismi özelliklerine uygun şekilde kullandım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim diyebilirsiniz. Ben beni dinlediğiniz için demedim. Uzun oluyor. Siz mümkün olduğu kadar sürekli yorumlarda onu yazıyorsunuz. Lütfen kısa, bu çok uzun, ne yapmışsın, ne etmişsin, söve söve yazdım diyorsunuz. Yazdığına kadar elim kırıldı, sığdıramadım. Ben de artık çok kısa yapacağım. Sizin isteklerinize karşı gelmek istemiyorum tabii ki. Şimdi geçelim bir sonraki etkinliğimize. Siz bunu durdurup yazabilirsiniz arkadaşlar. 7. etkinlik. Şurada kare kodu var. Kare kodunda manuel yapılması gereken bir şey var. Yok. Kare kodunuz varsa okutabiliyorsunuz veya öğretmeniniz zaten muhtemelen bunu sizden istemeyecek. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane yüz ifadesi verilmiş arkadaşlar. Bu yüz ifadeleri şuradaki tanımlara hangisine uyuyor yazın diyor. A seçeneği, bugün içimde sevinç dalgası hissediyorum. Görüyorsun, gözlerini kapatmış, çok huzurlu, mutlu ve sevinçli. B seçeneği çok karmaşık, kaşları çatık, ne hissettiğini bilmiyor bu sanki. Bugün içimde garip bir karmaşa var. Neşeli olmak istiyorum ama bir yandan da endişelerim var. Evet, tam öyle bir surat. C. Doğanın güzellikleri içinde sonsuz bir huzur hissediyorum. Çok huzurlu, çok sakin gördüğünüz gibi. Ç. Kahkaha atıyor baktığınız gibi arkadaşlar. Ne diyor? Sevdiklerimle beraber sohbetlerde kahkahalarla vakit geçiriyorum. D seçeneği boşta kaldı. D seçeneği için herhangi bir şey yok. D seçeneğinde siz cümle yazın. Ne diyor? Boşta kalan görselle ilgili bir cümle yazdın. D seçeneğiyle ilgili tabii ki cümle yazdım. Boşta kalan görsel D. D görseli için benim cümlem neymiş bakalım, merak ediyor musunuz? Hemen açıyorum. Yeni bir güne umutla ve pozitif bir enerjiyle başlıyorum. Bak, umutla ve pozitif bir enerji var kızın suratında, değil mi? Sevimli bir kız sanırım. Ne dersiniz? Sizce de öyle değil mi? Bunun adı ne olsun? Sevinç olsun. Evet, Sevinç olsun adı. Sevinç çok neşeli bir kız. Hadi bakalım siz de adınızı yazın. Bakalım kimin ismi daha öne çıkar, daha güzel. Takımı, hangi takımı tutuyorsunuz? Fener, Galatasaray, Beşiktaş, kim önde gidecek? Hadi bakalım.